Hello everyone, how are you today? I am fine, thank you. Today we will do uh, our to together public book unit nine fruits. Please write this vocabulary on your notebook. Defterinize bu kelimeleri mutlaka yazın. Let's start together. Unit nine, fruits.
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 Apple.
Apple.
Banana.
Banana.
Orange.
Orange.
Lemon.
Lemon.
Strawberry.
Strawberry.
Grapes.
Grapes.
Peach.
Peach.
Melon.
Melon.
Watermelon.
Watermelon.
Pear.
Pear.
Apricot.
Apricot. Let's uh, find there this, this uh, vocabulary's Turkish meaning. Bunların Türkçe anlamlarını söyleyelim, bulalım şimdi. Apricot, kayısı. Pear, armut. Watermelon, karpuz. Melon, kavun. Peach, şeftali. Grapes, üzüm. Strawberry, çilek. Lemon, limon. Orange, portakal. And renk değil mi? Turuncu. Ama buradaki fruits'taki anlamı portakal. Banana, muz. And apple, elma. Okay, now we will do
Banana.
Okay, now we will do our unit. But firstly, I want to uh, tell you this unit grammar. Bu ünitenin gramerinden bahsedeceğim şimdi size. Biz zaten çoğu zaman bunları biliyoruz. Burada ne diyor? Expressing likes and dislikes. Sevdiklerini ve sevmediklerini ifade edebilmek. Bu ünitede neyi Seviyorum, neyi sevmiyorum? Onları söylemeyi öğreneceğiz. Let's start. I like. I like severim demek. I don't like sevmem demek. I eat yerim. For example, I eat banana. Muz yerim. I eat an apple. Elma yerim. Do you, I, I don't eat. I don't eat yemem demek. For example, I don't eat mushroom. Mantar yemem. Do you like? Sever misin? Do you like a banana? Muz sever misin? Ya da do you eat a banana? Muz yer misin? Do you eat dersem yer misin? Do you like dersem e, sever misin anlamına geliyor. Çünkü like'ın anlamı sevmek, beğenmek. Don't like da sevmemek. Peki ben sordum. Do you like banana? Muz sever misin? Buna iki şekilde cevap verebiliyorum. Eğer seviyorsam yes I do. Ama sevmiyorsam no I don't. Hayır, sevmiyorum. Do you like banana? Do you like banana? Yes, I do. Do you eat grapes? Ee, üzüm yer misin? Yanında eksi işareti var. Üzüm tabii ki de. We like grapes. But ne diyeceğim bu sefer? No, I don't. Ya da e, sevdiğim meyveleri söylemek istiyorsam bu kalıpları kullanıyorum. I like melon. I like e, or I eat peach. Ben kar, e, kavun severim ve şeftali yerim. I don't like watermelon. Ben karpuz sevmem. I don't eat orange. Ben portakal yemem. Burada yine bizim e, örneklerimiz var. Do you like apples? Elma sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like bananas? Muz sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like grapes? Üzüm sever misin? Yes, I do. And evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Which fruits do you Like? Hangi meyveyi seversin? I like bananas. I like strawberries. Ben muz severim. Ben çilek severim. Ne öğrendik şimdi bugün? Fruits, yani neyleri öğrendik? E, meyveleri öğrendik. Meyvelerden ne öğrendik? Apple, banana, melon, watermelon, e, peach, apricot, pear and strawberry. Bir de ne kalıbını öğrendik? I like, I don't like. Ve do you like? Yes, I do. No, I don't. Bu kalıpları öğrendik. Eğer bir şeyi sevdiğimden bahsediyorsam I like kalıbını kullanıyorum. Sevmediğimden bahsediyorsam I don't like diyorum. Mesela ee, bir bir kitaptan bahsediyoruz ya da bir yiyecekten bahsediyoruz, meyveden bahsediyoruz ya da spordan bahsediyoruz. Ne diyoruz? Burada da I like diyorsun. Mesela I like reading a book. Kitap okumayı severim. Ya da I don't like playing football. Futbol oynamayı sevmem. Aynı burada da örneklerimizde gördüğümüz gibi I like, I don't like e, bu kalıpları kullanıyoruz. Ya da soru sorduğumuzda do you like? Sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Please write these examples and sentences on your notebook. Mutlaka burada gördüğünüz cümleleri ve kelimeleri defterlerinize yazın. Okay, now today we will do just this. Other lesson we will do some practice, some exercises. Bir dahaki dersimizde birkaç pratik ve egzersiz yapacağız. Take care and see you later. Hello everyone. Let's do some practice. Okay, our unit is fruits. Now we will learn the fruits vocabulary. Let's start. Apple, elma, banana, muz, orange, portakal, strawberry, çilek, peach, şeftali, cherry, kiraz, melon, karpuz, lemon, limon, grapes, üzüm. Our vocabulary is these words. Bizim kelimelerimiz, bu ünitedeki kelimelerimiz, kelimelerimiz bunlar. Fruits kelimelerimiz bunlar. Now, uh, let's make a sentences with like and don't like.
Severim ve sevmem, like ve don't like kalıplarıyla birazcık cümle yapalım. Severim kalıbı neydi? Like. Like, severim. Don't like, sevmem. Sevdiğim bir şeyden bahsederken I like kalıbını kullanıyorum. Ama sevmediğim, hoşlanmadığım bir şeyden bahsederken de I don't like kalıbını kullanıyorum. Birazcık örnek yazalım. Write please examples. What can we write? I like orange and watermelon. I like orange and watermelon. Ben portakal ve karpuz severim. I like apple and cherry. I like apple and cherry. Ben elma ve kirazı severim. I don't like bananas. Ben muz sevmem. Or I don't like melons. Ben kavun sevmem. Bir de ne soruyorduk? Birisine, mesela karşımızdaki kişiye sevip sevmediği hakkında sorular sorarken nasıl yapıyorduk? Do you like diye soruyorduk, değil mi? Nasıl yazıyorduk önce sorumuzu? Do you like bananas? Muz sever misin? Yes, I do. Evet, severim demekti. Bir de no, I don't. Hayır, sevmem demekti. Do you like watermelons?
Karpuz sever misin? Yes, I do. Evet, severim. No, I don't. Hayır, sevmem. Okay, now we will watch a, a video about this subject. Children, now we will watch about fruits and I do, uh, yes I do, no I don't, I like, I don't like. Uh, we will watch a video about this subject. Biz bu konu hakkında bir video izleyeceğiz. Let's watch together.
Do you like broccoli? Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. Yes, I do. Do you like broccoli ice cream? No, I don't. Yucky. Do you like donuts? Yes, I do. Yes, I do. Do you like juice? Yes, I do. Yes, I do. Do you like donut juice? No, I don't. Yucky. Do you like popcorn? Yes, I do. Yes, I do. Do you like pizza? Yes, I do. Yes, I do. Do you like popcorn pizza? No, I don't. Yucky. Do you like bananas? Yes, I do. Yes, I do. Do you like soup? Yes, I do. Yes, I do. Do you like banana soup? No, I don't. Yuck.
Okay. Thank you everyone. See you other lesson. Take care. See you.